Size selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube videosu çekebilecek 6 tane oyun göstereceğim arkadaşlar. Birinci oyun Herming Roger. Bu oyun çok oynanan bir oyunlardan birisi. Oyun güncellenmiyor. Sadece oyunun biri, ikisi, üçü falan çıkıyor öyle. YouTube'da fazla izleniyor mu bilmiyorum. Ama ben bunun videosunu çekeceğim. Bu oyunda kendi çapınızda böyle elmaslar, altınlar toplayarak seviye atlıyorsunuz ve yeni arabalar alıp yeni yollar alabiliyorsunuz. Böyle benim gibi ölmezseniz çok iyi olur. Evet. Şimdi diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet diyelim ve çıkalım. Traffic Rider. Bu oyun bir motosiklet oyunu. Böyle gösteriyor zaten Traffic Rider. Her şeyden anlaşıldığı gibi bir yarış motosiklet oyunu. Oyun size ilk başladığınızda şöyle bir motor veriyor ve oyuna başlıyoruz. İleri diyelim. Böyle görevler geliyor. Yükselt dedik. Tamam hadi. Oyna. Oyna. Böyle şu sağdaki gaz, soldakine basarsanız da fren yapıyor. Bu oyun benim çevremdeki insanlar tarafından çok oynanan bir oyun. Zaten ben bu öneriyi de arkadaşımdan almıştım, bu video önerisini. Dedim çekeyim dedim. Şimdi birinciye geçtik. Öyle çarpmamaya çalışıyorsunuz. Her yerden de belli. Bir yarış şeyi. Çarptık, öldük. Şimdi baştan başlıyor bu şeyi bitirene kadar. Bize bir süre veriyor. Şu yanda görmüşsünüzdür. O süre bitmeden bu görevi bitirmek zorundayız. Şurada bir tane harita vermiş. Şu yarış bitiş çizgisine ulaştığımızda bitiyor. Ve ben salak olduğum için böyle yapamadım. Evet, bu oyunu da gördünüz. Şimdi ikinci oyuna geçelim.
Çıkalım. Evet. Oyun aç. Bu oyunumuz Racing in Car 2. Bu oyun bir araba oyunu. Çoklu kişilerle böyle bağlantı kurup yarış yapabiliyorsunuz. Böyle arabalar alıyorsunuz paralarınızı biriktirerek. Çarpmamaya çalışıyorsunuz. Oyun size böyle bir araba veriyor. Bu oyun çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyunu yeni yüklemedim. Diğer oyunları çoğunu yeni yüklemiştim. Ve bunu yeni yüklemedim. Önceden vardı telefonumda. Minecraft falan vardı. Orada görmüşsünüzdür. Şimdi buradan hemen ölüp geberelim. Hayır, iptal et. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Ya benim elim. Aa, oyundan çıkmadı. Buna basarız. Ve dördüncü oyunumuz Traffic Racer arkadaşlar. Bu oyun bir Türk oyunu. Arkadaşlar bu oyun hiç güncellenmiyor. Böyle biri ikisi falan da yok. Ama çok iyi bir oyun. Oyun size böyle bir araba veriyor. Bunu renklerini değiştirip hızlarını artırabiliyorsunuz. Böyle tek yön diyelim. Şehir dışı. Böyle gaz, böyle fren. Gaza basıyorsunuz, gidiyor. <laughs> Çarpmamaya çalışıyorsunuz. Oyun çok güzel. Bir Türk oyunu. Yeni arabalar alabilirsiniz. Oyunun bize verdiği diyor ki ne? Hız sınırınız 100 km ve üzerindeyken trafik işlemi sağlarsan ekstra puan kazanabilirsin. Devam diyelim. Ve gaza basalım. Böyle fuel. Hemen ölelim. Ve diğer oyunumuza geçelim. Bu oyun Vegas Country 4 arkadaşlar. Bunun diğer versiyonları da var. Bir alt versiyonları da var. Ve bu oyun da çok güzel bir oyun. Bu oyun önceden yüklü telefonumda. Evet, yüklen yüklen. Bu 2020 versiyonu. Gördüğünüz gibi şu köşede yazıyor zaten.
Hemen şu. Bu oyun GTA'ya çok benziyor. GTA'nın ikizi diyebiliriz. Zaten bir önceki bu videoda 1-2 saat önce bu oyunla oynamıştım. Video atmıştım. Söylemiştim zaten size. Şimdi bir tane motosiklet alalım. Cinayet işleyebilirsiniz. <laughs> Kötü örnek olacağız. Böyle polislerden kaçıyorsunuz. Arabaları alabiliyorsunuz. Böyle araba aldığınız, çaldığınız arabaları gidip parayla satabiliyorsunuz. Söylediğim gibi GTA'nın ikizi. Silahlarınız oluyor. Beyzbol sopanız falan oluyor. Böyle gördüm. Neyse biz hemen diğer oyuna geçelim. GTA'nın ikizi. GTA'yı bilen bunu da bilir. Diğer oyunumuz herkes bildiği gibi Minecraft. Minecraft'tan iki tane video çektim. Birincisi, bir tanesini yayınladım. Diğerini yayınlamak için bir kod kullanmam gerekiyor. O kodu alacağım ve ikincisini de yayınlayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımı yeni açtım. Zaten diğer videolarda söylemişimdir. Minecraft çok güzel bir oyun. Çok önceden yapılmış bir oyun. Eskiden daha YouTube bile yokmuş tabi bildiğime göre. YouTuber'lar falan çoğunluk böyle bu videoyu çekiyor. Bu oyunun videosunu çekiyorlar. Söylediği gibi şuradaki şeyleri yapıyorsunuz. Böyle bir ev yapıyorsunuz. Yatak oluyor. Oyun bildiğiniz hayatta kalma. Belgesel gibi bir şey. Tarla kurabiliyorsunuz. Ağıl yapabiliyorsunuz. Savaşabiliyorsunuz. Böyle bir köyler oluyor. Gidip köylere baskın yapabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Binalar inşa edebiliyorsunuz. İsterseniz istediğiniz gibi bir orman da olabilir, koyabilirsiniz. Bu videomuz da böyle bitiyor arkadaşlar. Ya koyabilirsem bu oyunların linkini de koyacağım açıklama bölümüne. Ve videoyu bitiriyoruz. Hepiniz hoşça